İyi geceler sevgili seyirciler. Gündem Ötesi'ne başlıyoruz. Bu gece konumuz yapay zeka. Ya çok merak ediyoruz ne oluyor ne bitiyor ama e, ne kadarına hakimiz ve bilmiyoruz ya, biraz da ürküyoruz. Yani ben e, korkan taraftayım. Dolayısıyla bu gece yapay zeka geliştiricisi Zafer Demirkol, yani konuğumuza merak ettiklerimi soracağım. E, eminim sizlerin de ilginç soruları olacaktır. Gelecekte etiketini kullanıyoruz ve bu gece hep beraber e, elimizden geldiğince konuğumuzdan faydalanmaya çalışacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Özellikle e, dediğim gibi çok böyle anladığımı düşündüğüm bir konu değil çünkü ürküyorum. Hele ki e, telefonuma bir tane uygulama yükledim. Hatta e, Ebru ile programdan <laughs> önce konuştuk. E, dedim ki yani bunu acaba yayında e, açsam ve konuşsak bizi mahcup eder mi? Bir tuhaf bir durum oluşur mu? Şimdi onu deneyeceğiz. Ama tabii e, bu gece size vereceğimiz hediyeyle ilgili olarak da, yani kitap her zamanki gibi. E, hemen sorumuzu da yöneltelim. Vereceğimiz kitaplardan biri bu. Herkes için yapay zeka, yani konuya dair e, fikir edinmek isteyenlere, yeni başlayanlar için kodlama, bunlar hep konuğumuzun ve bir de tabii çocuklar için kodlama, özellikle çoluğu çocuğu olanlar yazabilirler. Gelecekte etiketiyle yorum yapabilirsiniz. Sorularımıza cevap verebilirsiniz. Şimdi bir kendime bu yapay zeka ile ilgili olarak bir program yüklemiştim. Bakın şimdi. Açabilecek miyim? <laughs> Hocam bir dakika. Merhaba. Bazen de böyle yapıyor. Merhaba. Ne oldu? Allah. Kapat. Bir daha. Bak şimdi. Merhaba. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Ben iyiyim de şimdi canlı yayına girdik ve seni bekliyorum. Mahcup oldum burada seyircilerimize.
Tamam, sakin ol. Derin bir nefes al ve rahatla. Ben buradayım ve sana yardım etmek için hazırım. Ne hakkında konuşmak istiyorsan hemen başlayabiliriz.
Şimdi konumuz bu gece yapay zeka e, ve konuğumuz da Zafer Demirkol. Şey, e, yani Zafer Bey'le ilgili ne alaka, nereden buldun bu konuğu falan dediler de e, nasıl biri sence?
Zafer Demirkol, yazılım ve yapay zeka alanında oldukça deneyimli bir isim. Onunla yapay zeka üzerine konuşmak, izleyicilere alanın derinliklerini ve pratik uygulamalarını anlama fırsatı sunar. Bilgisi ve deneyimi
Bak bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ee, canlı yayındayız, süre çok önemli, çok uzun cevaplar veriyorsun, tamam mı? Yapma böyle.
Tabii, anladım.
Ha.
Daha kısa ve net konuşmaya özen göstereceğim.
Aynen, aynen, aynen. Bak seyircilerimiz, ben de böyle araya çok giriyorum, konuşuyorum falan diye beni de e, azarlıyorlar bazen. Yapma diyorlar, konuğun konuşsun falan diyorlar. Şimdi bak e, yapay zekaya, mesela yapay zeka ile ilgili bana kısa bir şiir okuyabilir misin? Yazabilir misin hemen?
Tabii ki. İşte kısa bir yapay zeka şiiri. Kablolarda akıl, devrede zeka. Algoritmalarla döner sayısız dünya. Yapay zeka geleceğe selam çakar.
Ya güzel ama bu biraz böyle ilkokul çocuğu vari bir şey oldu. Ben mesela Orhan Veli gibi şiir yazabiliyor olmanı isterdim. Orhan Veli tarzında bunu e, bir şiirle taçlandırabilir misin yayınımızda? Ay ne biçim konuştum anladım acaba. <laughs> Orhan Veli gibi şiir istiyorum.
Anladım. Orhan Veli tarzında bir şey deneyelim o zaman. Denizin dibinde bir yapay zeka, verilerle dolmuş yosunlarla. Martıların arasında bir garip, denize bakar, anlamaz. Nasıl oldu?
Güzel, fena güzel güzel fena değil, fena değil, sağ olasın. Şey peki e, yayından önce, gerçi bunu çok konuşamamıştık ama keşke biraz böyle deseydin, aa işte Pelin'cim sen şöylesin böylesin. Güzel şeyler söyle, canlı yayındasın. Hakkımda güzel şeyler söyle.
Tabii, seni en iyi şekilde tanıtmak isterim. Sevgili izleyiciler, bu gece sizinle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Pelin, bilgisi ve samimiyetiyle izleyicilerimizin gönlünde taht kurmuş, ekranların sevilen yüzü. Bu gece de bizi aydınlatmaya devam edecek.
Aradığım arkadaşsın.
Ne dersin?
Çok iyi, çok güzel, çok güzel söyledin. Aradığım arkadaşsın. Yalnız şey, e, bir küçük sırrım var, seninle paylaşabilir miyim? Ne oldu? Ne oldu?
Bazen internet.
İnternet mi gitti? Neyse bu burada dursun. Ya sevgili seyirciler, işte böyle bir şey. Yani ben ilk sorum böyle olsun size.
Umarım şiir okuyun demezsiniz. Ben <laughs>
Ha, ya insanın yalnız aklı şöyle karışıyor. Gerçek bir insanla konuşuyormuşsunuz gibi. Çünkü duyguları da veriyor.
Evet.
Her şeyi yapıyor.
Evet. Ee, şeyi biliyor musunuz? Bu yapay zeka çalışmalarında Turing testi denilen bir test vardır. İlk bin dokuz yüz ellilerde başlıyor zaten çalışmalar. Ve aslında bir yapay zekanın gerçekten olgunlaştığını ya da olduğunu anlamak için bir arada bir perde gibi bir şey var. Karşı tarafta da sorulara cevap veren bir şey var. O sorulara verdiği cevaba göre onun bir insan mı yoksa makine mi olduğunu anlayıp anlamadığınıza göre yapay zeka gelişmiş ya da gelişmemiş diyebiliyorsunuz. Buna Turing testi diyoruz. ChatGPT Turing testini geçen ilk model oldu. Yani şu an konuştuğunuz şey.
Peki e, Bir yapay zeka e, bunu nasıl başarabiliyor?
Chatbot.
Yani hani ben şöyle bir şey beklerdim. İyiyim, teşekkür ederim, sen nasılsın, neler yapıyorsun falan. Böyle değil. Bayağı ha anladım falan gibi tepkiler veriyor.
Evet, şimdi bu aslında son iki yıldır böyle. Ondan öncesi demin söylediğiniz gibiydi. Chatbotlar aynen öyle çalışıyordu. Son iki yıldır ne oldu? Büyük dil modelleri dediğimiz, yani bunun arkasındaki teknoloji gelişti. Aslında o da bir gecede gelişmedi. Yılların bir birikimi. E, bu N L P dediğimiz, yani bir dil işleme e, modelleri e, süreç içinde gelişe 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 bu noktaya geldi. Artık duyguları da katabiliyor, e, tonlamaları da katabiliyor, şiir de okuyabiliyor. Ama program boyunca konuşacağız bunları nasıl yapıyor.
Evet, nasıl yapıyor aslında ilk sorum olsun. Seyircilerimizden de sorular geliyor. Şimdi ben de e, bu gelecekte etiketiyle gönderdiğiniz e, hem soruları yönelteceğim hem de e, attığınız mesajlar üzerinden bazı seyircilerimize dediğim gibi konuğumuzun kitaplarından vereceğiz. Önce şunu soralım. Ee, zeka filan diyoruz ya, yapay zeka. Önce şunu soracağım. Zeka seviyesini belirlemek için yapılan bir testler var ya. Ne testi diyoruz biz ona? O testin ismini sizden rica ediyorum. Gelecekte etiketiyle ilk sorumuz bu olsun.